Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yapımını yabancı bir kanaldan çıkarttığım çanta tarifini sizlerle paylaşacağım. Türk kanallarının hiçbirinde ben bu videoyu göremedim. O yüzden yabancı bir kanaldan çektim ve çantayı çok beğenmiştim. Sizler için şimdi tarife geçmek istiyorum. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bugüne kadar kanalıma abone olup beni beğenen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çantamızın yapımında ince koton makrome ip kullanıyoruz ve 4 mm tığ kullanıyoruz. İsteyenler kağıt iple de yapabilirler. Ben kağıt iple de örüp çantayı sizinle paylaşacağım fotoğraflarını. Şu şekilde bir çanta tabanı hazırlayacağız arkadaşlar. Bunun üzerine örneğimizi kurarak yukarıya doğru örerek motifimizi kurmuş olacağız. Yapımı kolay. İşe zincir çekerek ve taban için sık iğneler çekerek başlayacağız. Daha önce zincir çekme ve sık iğne çekme videolarını göstermiştim. İsteyenler oradan detaylı bir şekilde bakarak çok rahat bir şekilde örebilirler. İpimizi açalım. Koton iplerde genelde 4 milimetrelik tığ kullanıyorlar. Kağıt iplerde ise 3,5 mm tığ kullanıyoruz. İşi zincirimizi çekerek başlayalım. Başlamak için uzunca bir parça bırakmamıza gerek yok. Direkt başlayabiliriz. İlkini saymayalım. Üzerine 35 tane zincir çekelim. Zincirlerimiz gevşek olsun. Sırt kısımlarına batacağız. Arkaları zorlanıyoruz sonra. Şu şekilde toplam 35 zincir çekelim. 35 zincirim tamam. Bir tane daha çekiyorum fazladan ve zincirimi şu şekilde arka kısmını çevirerek sık iğneleri başlıyorum. Birinci sondakine değil, onun yanındakine batıyorum hemen. Arkadaki şu kısmına batalım. Şimdi şu şekilde rahatça batıyoruz. Sıramızın sonuna kadar sık iğneleri yapalım. Bu şekilde 2 3 tanesini ben yaptım. Şöyle bir tane daha göstereyim.
Evet, sık iğnelerle sıra sonuna kadar getirelim. Birinci sıramı tamamladım. İçinde toplam 35 tane sık iğne yaptım. Üst sıraya geçmek için her zaman bir tane zincir çekiyoruz ve çevirip hemen dip kısmına sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz tekrar. Bu şekilde. Bu şekilde sık iğnelerimizi tekrar sıra sonuna kadar yapıyoruz. Üst sıraya geçeceğimiz zaman yine bir zincir çekip tekrar üst sıraya geçerek aynı şekilde dibine batarak hemen sık iğnelerimizi oluşturmaya devam edeceğiz. Toplam 10 sıra. Burayı 10 sıra yapıp artık köşelere model koymaya başlayacağız. 10 sıramızı tamamlayıp gelelim. Taban kısmını tamamladık. Şimdi üst kısma, yani model kurma bölümüne geçiyoruz. Şu şekilde köşelerden çift artırarak bu şekilde burayı modellerini kurmaya başlayacağız. Bunun için tabi ilmek ayraçları gerekiyor bize. İlmek ayracı olmayanlar ip de kullanabilirler, kısa kısa ipler. Şimdi örgümüzün 10. sırasındayız. Bu şekilde. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum ve ilmek ayracımı takıyorum bu şekilde köşe kısmına. Etrafını sık iğnelerle, şu şekilde sık iğnelerle dolaşacağız. Köşelere ise çift şekilde batacağız. Bu şekilde sık iğnelerimizi tamamlayalım. Sonuncu ilmeğimi yaptım. İlk yere burada iki kere batıyorum, çift batıyorum köşeye. Belirleyicimi takıyorum ilkine. Tekrar devam ediyorum sık iğnelerime.
Köşeye kadar örüyorum. Bu şekilde örüp yine köşeye geldiğimde çift batacağım. Çift batmadan önce şuraya hemen işaretlemecimi takalım. Bu köşe noktasına çift batıp küçük ipi de içine saklıyorum. Bu şekilde. Yine hemen sık iğnelerimi batarak tamamlıyorum. Her noktaya birer tane sık iğne yapıyoruz. Yine köşeye geldiğimizde çift batıyoruz. Köşeye geldim. Buraya çift batıyorum. 1, 2. Bu şekilde. İlkine hemen takıyorum. Burayı da aynı şekilde sık iğnelerle tamamlıyorum. Ördüm ve işaretleyicinin olduğu noktaya geldim. Şimdi bu kısımda üçlü fıstıklar yapacağız. Bu kağıt iple ördüğüm model şu şekilde üçlü fıstıklar örerek, köşelere üçlü fıstıklar örerek, buralara ikili trabzanlar, buralara ise kare kafesler yaparak örgümüzü model kısmını oluşturmaya devam ediyoruz. İşaretleyicimi çıkartıyorum. Çıkarttığım noktaya şu şekilde devam ediyoruz. 2 zincir çekerek 1, 2 zincir çekerek bu noktaya şu şekilde 1, 2 ve 3 kere de çektiğim fıstıklarımızı oluşturuyoruz. Çekip kapatıyoruz. Aynı noktaya bir kez daha yapıyorum. Üçlü. 1, 2 ve 3 kere de çekip şu şekilde birleştiriyorum.
En kısmı olduğu için burası. Buralara ikili trabzanlar yapıyorum. Aynı noktaya şuraya batarak iki kere de çekiyorum. Burayı işaretleyicinin olduğu noktaya kadar örelim. Bu şekilde ördüm. İşaretleyicimi tekrar çıkartıyorum. Tekrar köşe noktası olduğu için üçlü fıstıkla çift üçlü fıstıklı burayı dolduruyorum. 1 2 3 tane çektim. Aynı noktaya bir tane daha yapıyorum hemen. 1 2 ve 3. 3 tane dolayıp bu şekilde köşe noktasını yapmış oldum tekrar. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boşluk bırakacağız. Burası değil, yana hemen. İkinci noktaya batıyorum ve bu şekilde yapıyorum. Araya yine bir zincir çektim. Bu şekilde bir zincir çekip aralarda bir boşluk atlayıp ikinci deliğe batıyoruz ve köşe noktasına kadar bu şekilde kafesler oluşturuyoruz. Şu şekilde işaretleyicimin olduğu noktaya kadar örmeye devam ediyorum. İşaretleyicinin olduğu noktaya tekrar geldim. Çıkartıyoruz. Bir tane atladık köşeye. İşaretleyicimin olduğu noktaya tekrar üçlü fıstık yapıyorum. Birlikte çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Üçünü birlikte çekip kapattıktan sonra şuraya ikili trabzanlar yaparak örgüme devam ediyorum.
Burayı yine ikili trabzanlarla işaretleyicinin olduğu noktaya kadar örmeye devam ediyorum. Modelimiz bu şekilde. Diğer karşı tarafın aynısı. Az önce ördüğümüz gibi bu karşı sıranın aynısını yapmaya devam ediyoruz burada. Bu şekilde ördüm. Şurayı dibinden batarak devam edin. Az önce bir boşluk oluştu sanki, orayı fark ettim. Burada hemen dibinden batarak bu şekilde ördüm ikili trabzanlarımı. Çıkarttığım noktaya üçlü fıstığımı yapıyorum. İpimizi doladım. 3 bir tanesini yaptım. Toparladıktan sonra aynı noktaya 1, 2, 3 kere de çekip toparlıyoruz. Araya bir tane zincir çekelim. Yoldan sesler geliyor. Kusura bakmayın. Şimdi burayı tamamladıktan sonra bu boy kısmı, yani şu şekilde karşısı aynı kafeslerimizi yapmaya devam ediyoruz. Burası değil, diğeri. Araya bir zincir çektim. Kafeslerimizi yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. İkinci deliğe batıyorum. Bir zincir çekip bir ikinci deliğe tekrar batarak bu sıramızda şu noktaya kadar örelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sonuncuyu yapıyorum. Şimdi burada fıstığın şu şekilde göstereyim. Üst kısmına ilmek kaydırma yapıyorum. Birlikte çektim yani bir kere de. Yine aynı noktaya bir kez daha ilmek kaydırma yapıp 2 adet zincir çekiyorum ve birinci sıramızı tamamladık bu şekilde çantamızı kenarları bu şekilde motifimizi örmeye devam ediyoruz. Birinci sıramı tamamladım. Kağıt iple de örüyoruz aynı şekilde. İkinci sıraya geçeceğiz. İkinci sıraya geçince yine içine fıstıklar yapıp kareler yapacağız yanlara. Buraları trabzan yaparak örgümüzü bu şekilde sürdüreceğiz. Üst sıraya çıktığımızda neler yapıyoruz ona bakalım şimdi.
İki zincirimi çekmiştim. İki fıstığın içine tekrar 3 tane yapıyorum. 1, 2, 3 tane yapıp şu şekilde toparlıyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Ve toparlıyorum burayı. Yan kısımları yaptığımız için ikili trabzanlarla devam ediyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde bunları trabzanlarımızı yapıyoruz buraya. Aralarına birer tane batıp şuraya kadar yapalım. Yan kısmı aralarını doldurduktan sonra buraya geçerken yine burayı değil şu kısma arasına yine üçlü fıstığımızı yapalım. Bir tane daha yapalım. 2 ve üçüncüyü de yapıyorum. Şu şekilde toparladıktan sonra bir tane zincirimi çektim ve şuraya aralarına birer tane zincir olacak şekilde kafeslerimi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. İkinci sıramız ve bundan sonraki gelecek kısımlar aynı tekniği uygulayarak toplam 10 sıra olacak şekilde örüyoruz. Kağıt iple ördüğüm bu şekilde toplamda 10 sıra yapacağız ve videonun sonunda tekrar göstereceğim. Çantamızı tamamlamak üzereyiz. 10 sıra örelim demiştim. Bak ben onu 14 sıra olarak ördüm. Siz de 14 sıraya tamamlayın. Bu kısımda sizlere artık ölçüsünü vermek istiyorum çantamızın büyüklüğünün. Şu şekilde tabanı ile birlikte 21 santim. Eni ise 28 santime denk geliyor. Bu şekilde ebatları gayet güzel. Buraya kadar herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi çantamızın artık son sırasındayız. Çantamızın ağız kısmını sık iğne yaparak tamamlayacağız. İpimiz bu noktada kalmıştı. 14 sıra olarak ördüm. Şimdi bir zincir çekiyorum burada. Ve her ilmeğin içine birer tane sık iğne yapıyorum. Ve çantamızı bitiriyoruz. Daha sonra çantamız için sap kısmını yapımını göstereceğim sizlere. Bu şekilde sık iğnelerimizi yaparak çantamızı tamamlayalım. Sıramızın sonuna kadar buraya kadar getirelim arkadaşlar. Çantamızın sapını yapmak için 2 zincir çekiyorum. 1 2 zincir çektim. İlk zincirin içine batıyorum. Çevirdim. Şu şekilde. Şuradaki ilmeği de içine alıyorum ve ikisini birlikte çekiyoruz. Tekrar çeviriyorum. Buradaki iki ilmeği birlikte çekiyorum. Bu şekilde çevirerek iki ilmeği birlikte alıyorum. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar örüyorum. Bu çanta sapı modeli, yani kordonu biraz esneme yapabiliyor. O yüzden ölçünüzü alırken bir 3-4 santim kadar kısa tutabilirsiniz. Ben bu şekilde toplamda 120 santim uzunluğuna gelene kadar bu şekilde örüyorum. Evet, çantamızın sapını bu şekilde 120 santim olana kadar ördük ve tamamladık. Bitirmek için ilmeğimizi içinden şu şekilde geçirelim ve dikiş için mutlaka pay bırakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çantamızı tamamladım bu şekilde. En son kısmını sık iğne ile geçtim. Bu şekilde burada bir sıra yaptım. İsteyenler iki sıra veya üç sıra da örebilirler. En son birleştirme kısmında ilmek kaydırma yaparak bu kısmın düzgün görünmesini sağladım. Çantamızın bu pamuk makrome iple ördüğüm modeli. Bu da kağıt iple ördüğüm model. Bu şekilde çantamızın saplarını ördükten sonra şu aralardan bu şekilde geçirdim. Ve en sonunda da kulpları düzelttikten sonra ikisini birbirine diktim güzelce. Burada iki sıra örmüştüm ağız kısmını. İsteyenler buraya çıt çıt dikebilirler veyahut da astarlayabilirler de çantasını. Bu şekilde çantamız tamamlandı. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız yeni gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.